Doğanın en şaşırtıcı canlılarından biriyle tanışmaya hazır mısınız? Polyergus karıncaları, yaşam tarzlarıyla bizi hayrete düşüren muhteşem bir tür. Bu küçük canlılar, diğer karınca kolonilerine düzenledikleri zekice operasyonlarla dikkat çekiyor. Peki nasıl mı yapıyorlar? Polyergus karıncaları, başka kolonilerin yuvalarına gizlice sızıyor ve yumurtalarını kendi kolonilerine taşıyor. Bu yumurtalardan çıkan karıncalar, Polyergus kolonisinde büyüyerek onlar için çalışmaya başlıyor. Adeta doğal bir iş gücü oluşturuyorlar. Bu minik canlıların bu kadar organize olabilmesi gerçekten inanılmaz, değil mi? Doğa bize sürekli yeni şeyler öğretiyor. İşte bu yüzden çevremizdeki her canlıyı daha yakından tanımalı ve onlardan ders çıkarmalıyız. Bu ilginç bilgiyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her hafta doğanın en şaşırtıcı sırlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.